Dördüncü sınıf matematik dersi verilmeyen rakamı bulmayla ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, öncelikle eksileni bulma, çıkanı bulma, daha sonra verilmeyen rakamı bulma şeklinde dersimizin işlenişi var. Terimlerine bakalım. beş yüzden üç yüzü çıkartıyoruz, iki yüz kalıyor. beş yüz burada eksilen sayımız, üç yüz burada çıkan sayımız, iki yüz de burada fark olan sayımız. Yani burada zaten normal çıkarma işlemi, iki yüzü bulmaya çalışırsan burada fark, yani normal çıkarma işlemi yapıyorsun değil mi? Eksilen ve çıkan veriliyor sana. İşte eksilen verilmezse, çıkan verilmezse acaba nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Ona birlikte bakalım. Sevgili öğrenciler, çok basit bir soru. Bir sayı var. Eksilen olsun bu zaten baştaki terim. Bir sayıdan basit bir sayıda beş çıkartıyorum. Kaç kalsın? üç kalsın. Değil mi? Kaçtan beş çıkarsa üç kalır? sekizden. Peki sekizden beş çıkınca üç kalır ama sen sekizi nasıl buldun? sekiz burada eksilen terimdir bu arada, unutmayalım. sekizi nasıl buldun? Sen beş ile üçü topladın. beş burada çıkan, üç de burada fark. O zaman şu formüle ulaşabiliriz. Bir çıkarma işleminde eksileni bulmak için çıkan ile farkı toplamamız gerekiyor. Tekrar ediyorum, çıkarma işleminde eksileni bulmak için çıkan ile farkı toplamamız gerekiyor. dört yüz on burada çıkan sayıdır sevgili öğrenciler. yedi bin yüz altmış bir de fark olan sayıdır. Bu ikisinin toplamı bize eksileni verir. Hemen toplayalım. yedi bin yüz altmış biri yazdım. dört yüz onu yazdım. İkisini toplayacağım. bir sıfır daha bir, altı bir daha yedi, dört bir daha beş eder. yediyi de aşağı aldım. Eksilen olan sayımızı yedi bin beş yüz yetmiş bir olarak bulabilirim. Bir iki alıştırma daha. Yukarıda yine bir eksilen sayımız var. Bu sayıdan üç yüz yirmi altı çıkıyor. sekiz bin dört yüz elli kalıyor. Eksileni bulmak için çıkan ile farkımızı toplamamız gerekiyor. sekiz bin dört yüz elli ile üç yüz yirmi altıyı toplayarak sonuca ulaşacağım. altı sıfır daha altı eder. beş iki daha yedidir. dört üç daha yedi. sekizi daha aşağı indirdim. sekiz bin yedi yüz yetmiş altı buradaki eksilen terimimiz. Buradaki alıştırmamıza baktığımız zaman bir sayıdan dört bin yetmiş altıyı çıkartıyorum. dört bin beş yüz on üç buluyorum. Sevgili öğrenciler, ortadaki terim çıkan terimi. En alttaki de fark, kalan da diyebiliriz buna. Üstteki terim de eksilen. Ne istiyor bizden? Eksileni istiyor. Eksileni bulmak için çıkan ile farkımızı toplamamız gerekiyor. Çıkan sayımız burada dört bin yetmiş altı yazıldı. E, farkımız burada dört bin beş yüz on üç yazıldı. İkisini toplayarak eksileni bulabilirim. altı üç daha dokuz eder. yedi bir daha sekiz eder. beş sıfır daha beş eder. Nokta dört dört daha da sekiz eder. Buradaki eksilen sayımız sekiz bin beş yüz seksen dokuzdur. Eksileni bulmayla ilgili e, son alıştırmamız. Eksileni bulmak için çıkan ile farkımızı toplamamız gerekiyor. E, dört bin yedi yüz seksen beş farkımız. bin üç yüz yetmiş dört de buradaki çıkanımız. İkisini toplayarak e, Eksilen sayımızı bulabiliriz. Bakın üstünde de yapabiliriz bunu. beş dört daha dokuz eder yazıldı. sekiz yedi daha on beşin beşi elde var bir, unutma. yedi üç daha on bir de elde on birin biri elde var bir. dört bir daha beş, bir de elde altı olur. Yan tarafta da yapıyorum. beş dört daha dokuz eder. sekiz yedi daha on beşin beşi elde var bir. yedi üç daha on bir de elde on birin biri elde var bir. dört bir daha beş, bir de elde altı. altı bin yüz elli dokuzu iki türlü de bulabilirsiniz. Basit bir alıştırma yine. ondan bir sayı çıkartacağım sevgili öğrencim. Hangi sayı çıkartalım? Hangi sayı çıkartacağımı bilmiyorum. Kutuyla gösterdim. ondan bir sayı çıkartıyorum ve geriye e, dört kalsın. Acaba ondan ben kaçı çıkartırsam dört kalır? Tabii onun burada eksilen olduğunu biliyorsun değil mi? e, dördün de burada fark olduğunu ya da kalan olduğunu biliyorsun. Ortadaki terim de nedir? Çıkan. Çıkanı vermemiş burada bana. Ondan kaçı çıkartırsam acaba dört kalır? Sevgili öğrenciler, ondan altıyı çıkartırsam dört kalır. Peki altıyı nasıl buldum? Elimde on var. Elimde dört var. Ne yaptım on ve dörde? ondan dördü çıkarttım değil mi? Burada çıkanı bulmak için altıyı buldum. O zaman şu genellemeye ulaşabilir miyim? Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartmam gerekiyor. Bir çıkarma işleminde çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartırız diyor sevgili öğrencilerim. O zaman bu konuya göre bir örnek yapalım. iki bin yüz kırk üçten bir sayı çıkartıyorlar. bin yüz yetmiş beş kalıyor sevgili öğrencim. Baktığım zaman üstteki terim nedir? Eksilen sayıdır değil mi? En alttaki de farktır. Kalan da diyebilirim bunu. Ortadaki terim nedir? Ortadaki terim de çıkandır sevgili öğrenciler. Çıkanı da vermemiş burada. Diyor ki çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartırız. Eksilen sayımız iki bin yüz kırk üç yazıldı. Farkımız bin yüz yetmiş beş yazıldı. Çıkartarak sonuca ulaşacağım. üçten beş çıkmaz. onlu kaldım. üç kaldı. on üçten beş çıkarsa sekiz kalır. üçten yedi çıkmaz. onlu kaldım. sıfır kaldı. on üçten yedi çıkarsa altı kalır. sıfırdan bir çıkmaz. onlu kaldım. bir kaldı. ondan bir çıkarsa dokuz kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. Demek ki bu e, alıştırmadaki çıkan terimimiz dokuz yüz altmış sekiz olur. Çıkarma işleminde çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartmamız gerekiyor sevgili öğrencilerim. Şimdi bakın şöyle de yapabilirsiniz aslında. Hani burada çıkarma ve tersi olan toplama. İkisinden birini yapacağım. Ya çıkarma ya toplama. Diyelim ki toplama yaptım. iki bin yüz kırk altı ile ben sana e, yanlışını da göstereyim. bin sekiz yüz altmış ikiyi top çıkartacağına topladım. altı iki daha sekiz eder. altı dört daha onun sıfırı elde var bir. sekiz bir dokuz bir de elde onun sıfırı elde var bir. iki bir daha üç bir de elde dört eder. Neyi bulduk? dört bin sekiz. E gel buraya bakalım, dört bin sekizi yazdık biz. iki bin yüz kırk altıdan dört bin sekizi çıkartıyorsun. Küçük sayı yukarıda, büyük sayı ortada. iki bin yüz kırk altıdan kendisinden büyük olan sayı çıkabilir mi?
O zaman bizim burada toplama işlemi değil, bizim burada çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Yani kendi cevabını kendin de bulabilirsin. altıdan iki çıkarsa dört kalır. dörtten altı çıkmaz. onlu kaldım, sıfır kaldı. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. sıfırdan sekiz çıkmaz. onlu kaldım, bir kaldı. ondan sekiz çıkarsa iki kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. iki yüz seksen dört işlem sonucunu hemen buraya yazdık. Unutmayalım. Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartır. beş bin dört yüz doksan yediden bir sayı çıkartıyorsun. Geriye iki bin sekiz yüz yetmiş altı. Ortadaki terim nedir? Ortadaki terim çıkan terimi. Çıkanı bulmak için eksilen sayımız beş bin dört yüz doksan yediden farkımız iki bin sekiz yüz yetmiş altıyı çıkartmamız gerekiyor. yediden altı çıkarsa bir kalır. dokuzdan yedi çıkarsa iki kalır. dörtten sekiz çıkmaz. onlu kaldık, dört kaldı. on dörtten sekiz çıkarsa altı kalır. dörtten iki çıkarsa iki kalır. iki bin altı yüz yirmi biri bu şekilde de bulabilirim. Bir diğer alıştırmamız dört bin yirmi altıdan bakın burada dört bin yirmi altı eksilen bin yedi yüz elli iki de burada farkımız, çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartıyoruz. altıdan iki çıkarsa dört kalır. ikiden beş çıkmaz. onlu kaldık. Burada üç kaldı. Burası dokuz, burası on iki. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. dokuzdan yedi çıkarsa iki kalır. üçten bir çıkarsa iki kalır. Çıkan terimimiz iki bin iki yüz yetmiş dört olur. Unutma, çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartmam gerekiyor. Bir diğer konumuz verilmeyen rakamı bulma. Sevgili öğrenciler, tabii eksileni ve çıkanı bulmaya göre biraz daha zor olan bir konudur. E, komşudan aldığın bir onluğa dikkat etmen gerekiyor. Bir de mesela bazen bir sayıdan bir şey çıkartıyor. İşte diyor ki üç, üç yukarıda, yedi aşağıda, işte altta bir sayı var mesela. üçten yedi çıkmış, bir sayı kalmış. üçten yedi çıkmayınca komşudan bir onluk aldığını da unutmaman gerekiyor. Burada dikkat etmen gereken, komşudan aldığın onluğu unutmayacaksın ve çözülmüş dahi olsa birler, onlar, yüzler, binler diye sırayla gitmen gerekiyor. Hemen birler basamağından başlayayım. Yani burası çözülse de ben onluklardan başlamayacağım. Birliklerden başlamam gerekiyor. Çözülse de neden? Çünkü ben burayı çözerken komşudan bir tane onluk aldım mı almadım mı o bizim için çok önemlidir. Aldıysam sayıyı, oradaki rakamı tamamen değiştirir. Bir sayıdan dört çıkıyor, beş kalıyor. dokuzdan dört çıkarsa beş kalır. İlki kolay. dokuzu yaparken komşudan bir tane onluk aldık mı? Yok. İşleme devam. Alsaydık burada yedi üzerinden işlem yapmamız gerekiyordu. Ona dikkat etmek gerekiyor. Almadıysak sekizden bir sayı çıkartıyorsun, bir kalıyor. sekizden yedi çıkarsa bir kalır. Başka da rakam kalmadığına göre birisi dokuz, birisi yedidir. Bazen verilmeyen rakamlarda A der, B der, C der. İşte A, B, C'nin senden toplamını isteyebilir. Bu iki kutunun toplamını da isteyebilir. dokuz, yedi daha on altı diye işlemini yapabilirsin.
Buradaki alıştırmamıza baktığım zaman işte hemen demeyeceğim yediden beş çıkarsa iki kalır. Hayır, bu yanlış. Doğru olsa da yanlış bu. Neden? Şimdi dokuzdan üç çıkmış. Birlikler burada çıkarma işlemini yaparken komşudan bir onluk aldı mı? Çünkü onluk aldıysa burası altı olur ve ben buraya dört yazmak zorundayım. Onun için birliklerden itibaren çözmem gerekir. dokuzdan üç çıkıyor, altı kalıyor. Herhangi bir onluk da almıyor. O zaman yediden beş çıkarsa iki kalır. Buraya geçiyorum. Bir sayıdan iki çıkıyor, yedi kalıyor. dokuzdan iki çıkarsa yedi kalır. Bazıları da çıkartma olarak görüp buraya beş yazıyor. İyi de beşten iki çıkarsa üç kalır. Yani sen buraya rakamları yazdıktan sonra tekrar deneyeceksin. Acaba diğer rakamlarla uyum içerisinde mi? Burada çıkarma işlemi yapıyor. yediden iki çıkartıyor diyor. Buraya beş kalır. Bu yanlış maalesef sevgili öğrencim. Bir sayıdan iki çıkıyor, yedi kalır. dokuzdan iki çıkarsa yedi kalır. Dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Şimdi burada dikkat edelim. Diyelim ki birlikleri yapmadık, onluklardan başladık. Diyor ki işte beşten diyor bir çıkarsa dört kalır. Şimdi bak oranın beş olmadığını sana birazdan göstereceğim sevgili öğrencim. Birliklere bakıyoruz. Bir sayıdan yedi çıkıyor, sekiz kalıyor. Hangi sayıdan yedi çıkarsa sekiz kalır? Bu ikisini toplarsın on beş. Şimdi ben buraya on beşin yazacak halim yok. on beşin neyini yazarım? beşini yazarım. Hani beşten yedi çıkmayacak, komşuya gideceğim, bir onluk kalacağım. Burası on beş olacak. Demek ki ilk kutumuz, birliklerdeki ilk kutumuz beştir. beşten yedi çıkmayacak, komşuya gidip bir onluk alınacak. Evet, ilkini bulduk. E şimdi daha demin sen buraya ne dedin? beş dedim mesela. beşten bir çıkarsa dört kalır dedim değil mi? E olmadı. Çünkü beşten yedi çıkmayınca ben komşudan bir tane onluk aldım. O zaman burası beş değil. Bunun bir fazlası. Buranın altı olması gerekiyor. beşten yedi çıkmayacak. Buradan bir onluk alınacak. Burada beş kalacak. Ondan sonra beşten bir çıkıp dört kalacak. Demek ki kutu yerine beş değil altı yazılması gerekiyor. Neden? Çünkü burası komşusuna bir tane onluk vermiş durumda. Alıştırmalara bakıyoruz. dokuzdan bir sayı çıkıyor, altı kalıyor. dokuzdan üç çıkarsa altı kalır sevgili öğrencim. Bir sayıdan iki çıkıyor, altı kalıyor. sekizden iki çıkarsa altı kalır. Diğeri zaten verilmiş. sekizden dört çıkarsa dört kalır. sıfırdan dört çıkmaz. Şöyle yapıyor bak. Şimdi diyor ki burası zaten çözülmüş diyor. E, altıdan bir çıkartayım beş kalır. Hayır. Çözülse de çöz burayı. Niye? Çünkü sıfırdan dört çıkmayacak. Komşudan bir tane onluk alacak. Burası on olacak. Ondan dört çıkarsa altı kalacak. E sen buraya altı yazıyorsun ama burası sağ tarafa bir tane onluk verdi. O zaman altıyı bir tane daha arttırmam gerekiyor. Niye? yedi değil aslında buraya. yedi yazdım ama bir tane de komşusuna verdiği zaman altı olur. altıdan da bir çıkarsa beş olur. Kaldı ki sevgili öğrencim. Yani buraya diyelim ki yedi yazmadın, altı yazdın. E şimdi burada tut baştan çöz mesela kendine güvenmiyorsan. İşte sıfırdan dört çıkmaz, komşudan onluk aldım, beş kaldı. Tamam, ondan dört çıkarsa altı, bak burası oldu. E beş kaldı burada. beşten bir çıkarsa beş kalmaz ki, dört kalır. Bu sayının yanlış yazılacak hali yok. Senin yazdığın sayı yanlış yazılmış. O zaman sevgili öğrencim burası altı değil, burada yedi olması gerekiyor. Yazdığın sayıyı tekrar çözerek kontrol edebilirsin.
Bir diğer alıştırmamız, baktığımız zaman bir sayıdan beş çıkıyor, dört kalıyor. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Diğeri kolay. dokuzdan sekiz çıkarsa direkt buraya biri yazabilirim. Tabi direkt buradan onluklardan başlamayacağım. Hadi burası komşuya bir tane onluk verdiyse. Biraz soruya kuşkuyla yanaşmakta fayda var diye düşünüyorum. İşte diyor ki sekizden yedi çıkarsa bir kalır. Tamam, doğru diyorsun. Ama üçten yedi çıkmıyor. Komşudan bir onluk kaldı bu. Burası üç değil, burası on üç oldu. on üçten yedi çıktı, altı kaldı. Peki bu nasıl on üç oldu? Komşudan bir onluk kaldı. Hani sekizden yedi çıkarsa bir kalır ama senin komşuya verdiğin bir tane var. O zaman senin buraya dokuz yazman gerekiyor. Devam ediyorum. sekizden de iki çıkarsa altı kalır. Sevgili öğrenciler, verilmeyen rakamı bulurken birler basamağından başlanır. Hemen işte hemen burayı buldum dört deyim olmaz. yediden üç çıkartıyor diyor, dört olur. Belki doğru da olabilir ama yanlış da olabilir. Niye? Hadi burası komşuya bir onluk verdiyse. Hadi burası yedi değil altı ise. O zaman alttan üç çıkartıp burayı üç bulacaksın. Onun için burada birler basamağından başlamam lazım. Acaba komşuya bir tane birlik verdik mi? Bakalım. üçten bir sayı çıkmış, iki kalmış. üçten bir çıkarsa iki kalır. sıfırdan bir sayı çıkmış, dokuz kalmış. Bunu ben sıfır değil on olarak düşünmem gerekiyor, değil mi? Tabii on derken de buradan bir tane birlik al. Geriye bir kalsın. ondan da bir çıkarsa dokuz kalır. Burayı da bir olarak buldum. bir ve dört var. birden dört çıkar mı? Çıkmaz. O zaman bir değil. Burayı benim on bir olarak düşünmem gerekiyor. Peki onluğu nereden aldım? Komşudan aldım. Bak burası dört değilmiş demek ki. on birden dört çıkarsa yedi kalır. altıdan üç çıkarsa üç kalır.